Tamam oğlum, tamam geldim. Geldim, tamam buradayız, buradayım aslanım, buradayım. Tamam geldik işte, geldik. Şimdi gidiyoruz, tamam mı? Özledik, tamam biliyorum, özledik. Tamam oğlum. Elbette, tabii ki, tabii geldik işte.
Bursa'da bir vatandaşın köpeklerle buluşma anı izleyenlerin yüzünde tebessüm oluşturdu. Yaklaşık 2-3 senedir gittiği kamp alanında beslediği hayvanlarla bağ kuran Fahri Dönmez onlardan ayrılamaz oldu. Her hafta onlarla bir araya gelmek için çaba sarf eden Dönmez'i gören köpeklerin halleri insanın yüreğini ısıtıyor.
Ay ay şımardılar. Hop Karaoğlan. Ay mıdık. Koçum güzelim. Oh canım benim canım. Ah yavrum benim. Güzelim güzelim. Bunların hepsi işte benim çocuklarım. Bak bak bak. Gel sen de gel. Bu da Karaoğlan bak. İnsanları takip. Oh mıdık. Özledin mi? Neyin var? Neyin var senin? He? Özledin. Tamam tamam geldik. Tamam. Tamam oğlum. Tamam buradayız. Üstümü kirleteceğim. Dur tamam. Bir dakika koçum. Tamam az. Tamam oğlum. Tamam geldik. Beraberiz tamam. Beraberiz. Beraberiz. Evet koçum. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Çadırımızın yanına gelirler. Biz de onlarla işte dostluk kurarız. Öyle başladı. Yaklaşık 3 sene olmuştur. 3-4 sene önceden beri devam eder bu sürecimiz. Biz de kendimize işte kıyma köfte falan alırken onlara da kemik falan alırız. Burada bizim Duaçınar'daki kasabımızdan. Onları veririz. Yani onları doyurmak, beslemek gibi bir derdimiz yok. Ama şu var, onlarla yaşamı paylaşıyorsun, dostluğu, teması paylaşıyorsun. Ben de onları görünce heyecanlanıyorum. Yani heyecanlanılmaz mı? İşte biraz böyle sosyal medyada kendimce bir şeyler, görüntülerimi paylaşıyorum. Anlatmak istediğim aslında şu, yani bu hayvanlarla ilgili biz onları ne kadar kendimizden soyutlarsak, yani kafeslerin içerisine alırsak o kadar onlar hırçınlaşır. İnsan bile hırçınlaşmıyor mu kafeslerde? Yani kapalı yerlerde yaşayan insanlar daha yabani olur. Biz aslında orada onları, yani piknikleri veya işte yaptığım mesire yerlerindeki o bölgede serbest kaldıklarında, yani insanlarla beraber oldukça insanlar yanlarındaki yiyecekleri veya ne getirdi kendilerine küçük bir parça verdiler mi onları kabul ediyorlar. Zaten insanların elinden saldırıp almıyorlar ki. Köpeklerin biraz da o gözlerindeki mesajla da sen kendinle ilgili de biraz bir şeyler görüyorsun. Benim bugüne kadar hiç köpeğim olmadı. Hiç köpek de beslemedim zaten. Orada bir kere tanıştık. Bundan sonra birbirimize hep özel olduk. Beraberiz. Beraberiz. Evet koçum.